Şimdi sıra sende. Sıra sende Portekizli. Bak şimdi.
Çağlar'ı kim tutacak demiştik.
Comolli'nin yeni şubesi. Comolli'nin yeni şubesi. Tilki Branco. Fenerbahçe galip geldiği zaman medyadaki adamlarına da güzel haberlerini yaptırtıyorsun. Transfer haberleri verdiğin için onlara. Başkanım, hani sen bana soruyordun ya bu kulüpten bu transfer haberlerini kim veriyor? O veriyor. Bak ben söylüyorum sana. O veriyor. Nereden anla zaten biliyor musun? Bu Branco'ya geldiğinden beri yalakalık yapanlara bak. Bak bu Branco'ya geldiğinden beri yalakalık yapanlara bak. O transfer haberlerini onlara kimin söylediğini anlarsın. Eğer bu işi artık öğrendiysen. Şimdi Branco, Fenerbahçe galip geldiği zaman medyada hepsini de güzelce organize etmişsin. Bir de çok güzel bir havan var böyle. Ceketi de çıkartıp Külan Bey'i gibi böyle atıp böyle viu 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 yapıyorsun. Neredesin lan sen şimdi? Ha? Neredesin? Transfer sihirbazı. Fenerbahçe'nin aldığı iyi transferlerin hepsini kendine yazdırıyorsun. Fenerbahçe'nin hayal kırıklıklarında neredesin? Bir kişi sana sormuyor. Niye sormuyor Fenerbahçe medyası? He? Niye sormuyor? Fenerbahçe medyasına soruyorum. Bu Branco'nun yalakalarına soruyorum. Bu PAOK'tan neden kovulmuş? Neden? PAOK başkanı bunu neden kovmuş? Bunu Fenerbahçe'ye gelmeden önce Galatasaray kulübüne gitmiş. Galatasaray kulübü bunu neden almamış? Bu Branco'yu.